Yine hayatı, işleri kolaylaştıracak ürünlerden bir tanesi. Sanayicilerimiz, elektrik ustalarımızın çok işlerine yarayacak ürünlerden birisi. Ürünümüzün menşei Çin. Kalitesi bilinik bir kalite. Şimdi ürünümüzün tanıtımına geçelim. Böyle bir kutuda geliyor size. Şöyle tutma koluyla beraber size ulaşmakta ve ürünümüzü açtıktan sonra burada bizi bir adet kullanma kılavuzu karşılıyor. Artı burada yine yedek contaları var. Yani herhangi bir yağ kaçağında herhangi bir sıkıntı olursa yedek contasını da değiştirebiliyorsunuz. Ürünümüzün ağızları burada. Şöyle göstermek istiyorum. on altıdan üç yüzlüye kadar sıkabilecek S K P'lerinizi, aparatlarınız burada bulunmakta. Ve yine ürünümüzün kendisini çıkartalım. Oldukça tok bir malzeme. Şöyle ürünümüzü göstermek istiyorum size. Şurada ağzını görüyorsunuz. Burada sıkma ayarlarımız. Buradan ağaç, ağızlarını değiştirebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Şu şekil. Yani şu anda tabi sıkma şeyinde olmadığı için şöyle gördüğünüz gibi on altıdan üç yüzlüğe kadar burada, e, şeyinizi sağlayabiliyorsunuz. Şöyle açtım. Ürünümüzün şurada etiketleri de mevcuttur. Ve kaliteli bir üründür. Tok bir üründür. Ağır bir üründür. Ee, yine ustalarımızın işlerini kolaylaştıracak ee, en güzel ürünlerden bir tanesi.
Eğer ihtiyaçlar olduğunda veya teknik bir sorunuz olduğunda bizler bir telefon kadar yakınız. sıfır sekiz yüz elli iki yüz elli dokuz elli beş elli iki numaralı telefondan istediğiniz şekilde bizlere ulaşabilirsiniz. w w w nokta orpemo nokta com nokta t r'den ürünlerimizin hem tanıtımını hem de satın almasını gerçekleştirebilirsiniz. Sizlere bugün ve yarın hizmet etmek için, eee, tüm uğraşlarımızla, tüm gayretlerimizle, eee, hizmet vermeye devam edeceğiz. Hizmetlerimizin devamını bekleyiniz. Saygılar efendim.